Ha siktir! Türk kelle avcısı kabus gücünü kullanır. Korkuyla uyum içinde çalışarak hedeflerini avlar ve hedeflerinin işini bitirmeden önce en büyük korkularını açığa çıkarır. Öncü. Öncü Fade. Welcome to Valorant. Onunu sikeyim, çok yapmadım mı? Emin miyim ki 8. ay, Narsus 3. ay, Eskan 6. ay kutum çıkarım, hoş geldiniz. Thank you, thank you, thank you.
Oğlum o müzik ne lan Şizo? O müzik hangi müzik lan?
Kanka şu an açtın müzik mi?
Evet o ne?
Karanlığın Valorant'ın yeni şarkısı kanka. Tabi.
Çok iyiydi lan o şarkı.
Ha, Valorant karanlığın tabi. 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 Ne kadar yayın kasanlar 720 yapsın. Kasmaz o zaman, rahat kesil. Bıçak normalde şekilli de benimki <laughs> ona oyundan çıkıp girmem lazım. O tam şey olmadı ya.
Oğlum sen niye ben almadın da görüp gösterdik çarları, skill'leri?
Ne bileyim oğlum, bana sen çıktın diye ben girmedim, çıkmış oyunda değilsiniz ki amına koyayım.
Yaprağı gibi has siktir lan 6 Y M.
Bir dakika alt F4 koyayım, dur bekle dur.
Kanka kurak direkt kurak.
Hızlı hızlı geçeceğim böyle.
Saat.
Ha siktir, bu ne lan? <laughs> Taşıyor lan silahları. Judge, yeni Judge, yeni Judge. Yeni Judge.
Hı hı.
Yasak değil, yasak değil, duyuru geldi.
Hı hı.
Sprey, sprey. Vucucu. Az siktir, kartı kes. Şerif'i kes peki. Şerif'e ne diyorsun?
Şerif çok iyi oğlum. Bu ne oğlum?
Bir şey değil mi? Harbi iyi ya kanka bu arada. Şakasız bak.
Skin olarak çıkarsalardı ya.
Harbi bunun bir özelliği olsaymış daha güzel olurmuş ama değil, yok kanka işte.
Alo kanka Fade.
Episode 4 bilmem ne. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu güzel amına koyayım.
Ya bu güzel amına koyayım. Hı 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 hı. Hı hı. Odin. Fena değil ha Odin de.
Hı hı.
Kartı kes. İlk defa hareketli kart geldi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Aa çok güzel lan o.
Oğlum hareketli hareketli kanka.
Ondanım olsun, ondanım olsun. Nerede o?
Ondan ya. Seksi kart. Bulldog var. Pembe. Pembe olan her şey güzeldir biliyorsunuz. Kart var. Gıdak gıdak birim su. Koskocaman komutana ne der demişler kanka ya. Bakiye kes. Gıdak gıdak ne ya bunu?
Şizo seni seviyorum.
İyi misin dayı?
Nilay işte teşekkür ederim. 7. olsun Nilay. Silo seni seviyorum demiş. Teşekkür ederim Nilay. Thank you. Ha siktir, Phantom'ı kes. Yani bu Battle Pass skin'i için not bad denebilecek bir skin hocam. Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Aynen abi.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Katılıyorum.
Evet abi. Hı hı.
Hı hı.
Aa bak bu iyiymiş ha Burak, ne diyorsun kanka buna?
Göreyim. Aa,
Ha bu da iyiymiş ha.
Şizom mm aşkım mm mm skiller çok güzel ama
aa. Ama Astra'yı öldürdünüz ki be bro.
Bu da bu baba.
sen daha güzelsin aslan yiyelim mm.
Stinger. Kratos sikerim 6. kutlu olsun. Güzel aşkım, skinler çok güzel ama sen daha güzelsin. Thank you, thank you, thank you. Bu ne? Bu Fines ünvanı diye bir ünvan. Sonracığıma böyle bir gel gel Burak.
Geliyorum geliyorum. Bekle, rahat kesil.
Sesi açtım. Sesi açtım, sesi açtım.
İyi yayınlar Şizom, seviliyorsun.
Alo.
Alo.
Son 30 saniye.
Alo.
Ucuzcu.
Alo Sami, ne yapıyorsun lan?
Bir dahakine sapan kullanalım.
İyi kanki, sen ne yapıyorsun kanki kunku?
Daha adil olur. Akıllarına gireceğiz.
Oğlum dur, ben de alacağım lan karakteri.
Zayıflıkları orada gizli.
Ne?
Dur dur.
Ya babacım hadi amına koyayım, sizin bekleyeceğim ya.
Ben oyundayım oğlum.
Ya shut the fuck up mate, shut the fuck up.
Burak gel gel kanka. Evet arkadaşlar tarı çarı
Middeyim.
Şizo
Oğlum yenile yenile şunu
F1.
eskiden sana aşıktım, yeni gelen Rex Kelebek'ten sonra o
yenile, benim çar da gelsin.
Son 30
Ya amına koyayım.
aşığım seni saldım.
saniye. Ucuzcu.
Orospu çocuğu yayın açtıysa anını sikeyim.
Bir dahakine sapan kullanalım.
Yaptım mal, yaptım salak, yaptım zaten.
Daha adil olur.
Sikerim bu doğru konuş ya amına koyayım.
Korkularını kullanalım. Karanlık çöküyor.
Al.
Ne oluyor?
Silahınız
Ananı sikeyim.
Karanlık çekiyor.
Yapma yapma dur. Gel gel Burak, bir de gel kanka.
Tamam.
Baba mide gelir misiniz ya ha?
Geldik amına koyayım ya.
Yapın abi şimdi şovunuzu.
Evet arkadaşlar anlatıyoruz.
Hadi yayınlara gösterin ya.
Sami sen yayında mısın kanka şu an?
Yayındayım kanka.
Tamam kanka. Göremediniz mi?
Kanka senin nickine bakayım kanka.
Ne oldu amına? Alta battım ondan için sakin olun ya. Evet beyler şimdi şöyle anlatıyorum. Çar'ın bir tane C skill'i var. Bu C skill'i nedir? C skill'i Skye'ın ultisi gibi düşünebilirsiniz. Skye'ın ultisi gibi. Aynı zamanda ben yönlendirebiliyorum. Atıyorum Skye ultisini Burak kardeşime.
Aynen aynen Şizo aynen.
Şu anda ben mesela ben de sana atayım, insanlar anlasın.
Bir dakika dur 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 dur.
At, at sen de bana at.
Onu öyle değil aslında Şizo. Bekle. Ben karşıya geçiyorum.
Ne yapalım? Tamam.
Ayıktın mı makarayı?
Ha sen yayındasın.
Ha millet rahat rahat.
Sen yayındasın.
Ha millet daha rahat bir şekilde görebilir.
Tamam geç. Tamam geç hadi, tamam geç. Burak sen de karşıda dur.
Tamam.
Tamam ben
Geç hadi geç.
Takım değiş.
buradayım.
Geç hadi geç. Tamam dur dur.
Vurma orospu. Niye vuruyorsun ya kanka bana amına koyayım?
Kanka şimdi bak C skill'i anlatıyorum. C skill sağ mı bu mu?
Ha.
Bu sağ mı galiba değil mi? Evet.
Ben bu zıplayam, evet bu benim.
Tamam bak şimdi C skill'i C ya bir sus kanka, bir sus da anlatayım amına koyayım ya kanka.
Ama ben daha yakışıklı durmuyor mu? Basar boyum da daha yüksek.
Bak zaten boğazım acı asla zaten kanka. Evet C skill'i arkadaşlar atıyor.
Ne az?
C bilmiyorum kanka. C skill'ini atıyoruz. Tak bak yönlendirebiliyorum bak.
Evet.
Yönlendiremedim dur. <laughs>
Gözleri karardı.
Aa ısırıldım.
Dur yönlendiremedim dur.
Aman tanrım önümü görmüyorum. Oo.
Yönlendiremiyorum kanka, niye böyle oldu?
Birini indir.
Sağ tıkla mı yönlendir? Amına koyayım yönlendirebiliyorum diyordu.
Kanka hayır hayır.
Ha salak.
Yönlendirebiliyorsun, bekle.
İndir.
Beni direkt görüyor ya, hırlıyor bana
Salak şöyle yapacağım çünkü. Şöyle yapacağım çünkü.
Gözleri karardı.
kanka.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Direkt hırlıyor bana kanka.
Doğru diyorsun. Tamam doğru diyorsun ya amına koyayım. Bozuluyor kanka bu otomatik görünce.
Ananı sikeyim.
Şizo, Şizo, Şizo. Ben yeni geldim de bana bir daha anlatır mısın ya?
Dur dur.
Ya shut the fuck up.
Kanka bak sürüyorum, bak sürüyorum, bak sürüyorum chat gördün bak sürüyorum.
Yayın tekrarını izle ya.
Bak bak bak. Baba Samo çekil oradan. Baba chat sürüyorum baba baba.
Şimdi Q skill'ini ben Q skill'ini hallediyorum sana hemen.
Baba sürüyorum bak. Baba sürüyorum bak. Ha siktir. Oğlum araba sürüyor gibi lan.
Bak şimdi Şizo, ben Q skill'ini gösteriyorum chatle beraber sana.
Dur bir dakika körüm
Senin
Pardon kanka.
körüm.
üstünden.
Orospu ne yapıyorsun?
Pardon kanka. Pardon
Atma şu
Ne yapıyorsun?
kanka.
adama. Atma şu adama skill, rahat ol.
At at Q. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan random geziyorum map'te ya bunu.
At Q skill'ini at. Kanka Q skill çekiç kes.
Bak atıyorum Şizo sana Q'yu, hazır mısın kanka?
Q skill kes. Evet.
Şimdi chat buradan Sizophren kardeşime şu an Q skill'ini kullanıyorum.
<laughs>
Ve şu an bacağını tuttum.
Bacağım tut, çıkamıyorum.
Onu bölgeden çıkamıyor.
Çıkamıyorum.
Bak çıkamıyor, gidemiyor.
Çıkamıyorum. Gidemedim, kaldım.
Kaldı. Kaldı, gidemiyor.
Bana yeni FT bassana kanka.
Bak bunu attım. Hop kaldı, gidemez. Gidemez, kaldı.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Biraz canım azalıyor. Bir de canım azalıyor.
Gidemez hiçbir yere.
Çıkamıyorum bak. Radar da gitti bak. Bir dakika.
Bir şey yapamıyor. Peki E skill'ini gösterdim. Bak attım E skill'ini Şizo.
Dur bir dakika, sus 2 dakika dur.
Bak. Gördün mü? Evet.
Ne oldu?
Etiket ettim seni.
Bir daha yap. Bir daha yap. Bir daha yap. Ben görmedim.
Etiket ettim.
Bir daha yap.
Bak E skill'i atıyorum kanka, tamam mesela.
At eskilini.
Hop kanka buraya attım kanka E skill'i, hop.
Tak. Hasiktir. Gözüktüm.
Buldu seni.
Gözüktüm. İzim çıkıyor.
Mor
Ah bize bak.
İzim çıkıyor.
gözüküyorsun bu arada.
Kaç. Geliyorum arkandan. Kaçamazsın. Biliyorum senin nerede olduğunu. Şerefsiz
Ya siz Allah
Neredeyim?
köşeye gel.
Neredeyim?
kahretmesin. Bu neyin
Neredeyim?
Kaçma kanka.
Neredeyim?
RP'si ya?
Öldün şu an. Ölüsün şu an.
Bu neyin RP'si ya?
Bıçak soktum sana mal.
Sen ölüsün. Kafana sıktım şu an.
Aa!
Gel gel. Tamam tamam gel gel kanka. Şimdi bak. E-skillini ama şuraya geçsene kanka.
Silah var.
Şu içeri geç.
Şurada.
Atayım sana, gösterelim oradan. Chat makarayı kes.
Şimdi ben bu olarak buradayım kanka.
Makarayı kes.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Öldü şu an. Sami öyle bir adam.
Sami ölü bir adam.
Sorabilir miyim?
Sami öldü kanka. Sami öldü. Evet.
Oğlum.
Tamam arkadaşlar. Hangi skill'leri kırılıyor, hangi skill'leri kırılmıyor onları gösterebilir
Ya ben de benim.
Evet, onu da gösterelim.
misin?
Şizo mesela kır kanka.
Tamam bir dakika kanka.
Aga ben niye tekrar doğamıyorum ya amına koyayım? Ha.
Otomatik yeniden olmayı açsana kanka. At kanka.
Bu E skill'im kanka. Bunu kır. Bu E skill'i kırılabiliyor.
Kırıyorsun. Ama yine de görüyor kanka seni bak.
Bu evet yine de
Yine de kalıyor böyle izin.
Mesela Şizo al C'yi attım sana.
görüyor.
C'yi attım sana.
Kıramadım kanka.
Mal amına
Bir daha at. Bir daha
Eğim
koyamadı amına koyayım.
at. Bir daha at.
yok ki ama.
Bir daha at. Bir daha at. Direkt kırılıyor.
Güzelsin. Q'yu kırabiliyor musun Şizo?
Beni niye vurdun ya amına?
Q skill'i kırılmıyor kanka.
At kanka. Bunu kanka bu da kırılıyor bu arada da Samo.
Atıyorum onu da.
Bu nasıl biliyor musun?
Kırılmıyor.
Lan salak biz kırdık da.
Bro. At bana.
Aktif olmadan kırılıyor olabilir mi?
Bak Burak mesela şuraya at kanka.
Atsana.
Bana at bak şuraya at.
Şurada.
Şuraya diyorum bak.
Köşeye at şuraya. Aynen köşeye at. Bak kıracağım onu şimdi bak. Bak kırdım gördün mü?
Hayır mal kırmadım.
Mal kırmadın.
Birine tutmadığı için amına koyayım kırmış gibi oldun.
İçinde değilsin çünkü. Bak şuraya önüne atayım bak.
Abel. Q kırılmıyor kuzen.
Bak Şizo buraya atayım.
Q kırılmıyor.
Kanka dur dur Samo dur sana atayım kanka gel gel. Samo gel sana atayım kanka.
At bro.
Bittiler.
Bok gibi düşüyor ya.
Kanka bu kırılmıyor. Hayır. Vallahi kırılmıyor ya.
Bu da gözüküyor mu gözükmüyor mu değil mi?
Bu kırılan bir şey değil kanka.
Bak Burak ikiniz durun ikiniz durun.
Kanka 3'e bas.
Şurada.
3'e bas. 3'e bas. 3'e bas. 3'e bas.
Gel gel ay onu göstersin, onu göstersin.
Şurada ikiniz durun şurada ikiniz durun.
Yüzeye bak. Yüzeye bak. Yüzeye bak.
Gelsene sen buraya.
Yüzeye bak.
Yüzük gözükmüyor kanka baltadan ya.
Yüzeye bak.
Baltadan yüzük zor gözüküyor ya.
Ya kanka yüzük çok iyi ya.
Q'yu atıyorum.
At kanka C'ni.
Q'yu atıyorum.
Q'yu at.
Yakala.
Attım. İki tane.
Aa ikimiz de yakalandık. İkimiz de yakalandık.
Aa, ne
Aa
Etrafında
yapacağız şimdi?
kaçamıyorum.
dön.
Ne yapacağız şimdi?
Oo.
Etrafında dön. Ne yapacağız? Ne
Oho.
Kutu kutu pense
yapacağız?
Elmamı
elmamı yerse.
Yönü yerse.
yerse.
Peki Şizo hazır mısın buna?
Evet.
Kabusa gömülün.
Oh no!
Erken çok konuşuyor. Beni duyuyor mu? Hayır, beni
Hiçbir şey
Hayır. Hiçbir şey
duymuyorsun.
duymuyorsun değil mi?
duymuyorum.
Beni
Huhu.
Şimdi hemen bir tane senaryo oluşturalım şizofren.
duymuyorsun.
Tamam, A site'dayım. A site'dayım.
Fikirlerimizle. A site'dasın.
A site'dayım.
A site'ız. A site.
A saydım. A saydım.
Şimdi Sizophren A site'ı savunuyor. Ben de şu an A
Savunuyorum.
Tamam ben... Hı.
site'a Burak arkadaşımla beraber saldırı yapacağız. Hazır mısın
Tamam, susun.
Hayır sen yap, ben tek Fade,
Burak?
Susun.
sen tek Fade ol.
Susun, oyunu duyalım. Susun kanka, atınca duymayalım oyunu.
Hadi bakalım.
Duyalım. Anladın mı? Ses gittiğini algıtalım. At kanka.
Kabusa gömülün.
Hiçbir şey farkında değilsin değil mi?
Duymuyor. Hiçbir şey duymuyor.
Mal oldun.
Şu an hiçbir şey bilmiyor.
Mal oldun. Hiçbir kimden haberi yok.
Kısaca olay şu. Olay şu. Fade ultisini yiyen çimpi oluyor.
Doğru.
Bütün olay bu abi. Bütün olay bundan ibaret.
Ananı sikeyim.
Olay tamamen
<coughs>